Asya, Aras'la ilgili soru işaretlerinden kurtulamazken ilişkisine devam ediyordur. Haluk Bey'in her şeye sebep olduğunu öğrenen Aras ise hesap sormaya gider. Karşısında rahatsızlanan Haluk Bey için kılını bile kıpırdatmadan sinirlenmeye, söylenmeye devam eder. Aras ve Asya'nın şirketten ayrılması üzerine Haluk Bey kalp krizi geçirerek ölür. Bunu duyan Gönül ve çocukları yıkılır. Gönül artık Volkan gibi bir intikam peşinde olacaktır ve bütün gücünü Volkan'a devredecektir. Asya ise Aras mı Haluk Bey'in ölümüne sebep oldu diye bir soru işareti içerisinde olacaktır. Selçuk ise Nil'e sahip çıkacak. Aynı zamanda Ceren'in çocuğuna da babalık yapacağını dile getirecektir.